Dünyaya geldik. Bir senaryo çizmiş Rabbimiz, biz de onu oynuyoruz diye. Öyle değil. Biz seçimlerimizi kendimiz yapıyoruz. İrade bizim. Evet, dünyaya gelmemize zaten Rabbimiz izin veriyor. İzin vermese gelemeyiz. O yüce Yaradan'ın her yerde gözü var, kulağı var. Rabbim o kadar muhteşem ki benim kalbime koydurduğu bu resim. Ters göndereceğim şöyle. Böyle oluyor, değil mi? Geldi değil mi? Şöyle mi koyayım? Olur, yok. Şöyle. Rabbimin gözü her yerde. Hani böyle çizdim. Bir Rabbimin gözü mü var diyeceksiniz. Ama hani ben bize baktığını hissetmemiz için böyle çizmek zorundayım. Rabbim daha iyi bilir her şeyi. Bilen Rabbim kalbime bunları verip ben de aklettirdi, çizdim. Gözler bizi her yerden, her zaman gören, bilen, duyan Rabbimiz. Ayda olan ayda görüyor, güneşte görüyor, kuşları görüyor. Nasıl bizi yarattıysa bize de göz kulak oluyor. İnsana, yağmura, ağaçlara, evimizin içindeyiz sanıyorsunuz ama hayır. Sadece biz kapandı, yani biz bir çatının içinde duruyoruz diye düşünebilirsiniz ama orada bile bizi gören, bilen var. Karıncayı, haycanları, ufacık bile olsa o haycanları gören, bilen ve sahip çıkan bir Rabbimiz var. Toprağı da görüyor. Hepsini, hepsini görüyor Rabbim. Bu insan olarak çizdim. Bu beşer elbisemiz bizim. Ruhu. Beşer elbisemizi görmesinden ziyade bir de ruhumuzu. Ruhumuzu bilen, gören ve aslında biz kalp gözlerimiz açılsa, yani perdelerimiz açılsa, biz ruhumuzla artık iletişime geçeriz.
Rabbimin izin verdiği sürece tam teslimiyetimiz olduğu zaman Rabbimle daha çok diyaloğa geçeriz. Yani tamamen arınmış değiliz. Perdelerimiz kalkmış değil. Biz kendimizi arındırmaya çalışıyoruz. Perdelerimizi tozlarımızdan arınmaya çalışıyoruz. Biz akpak değiliz. Akpak olmak istiyoruz. Akpak, tertemiz olan zaten Rabbim. Bizlere bir görev vermiş. Biz de bu görevlerimizi yapıyoruz. Onun rızasıyla, izniyle, bilen, gören her yerden bizi görüyor. Sanmayın ki bizi görmüyor. Yaptıklarımızı, haycanlara davrandıklarımızı, toprağa kötü davrandığımızı, doğaya kötü davrandığımızı, evin içerisinde görmüyorlar, bilmiyorlar, kapımızı kapattık deyip beşer halimizle yapacağımızı yapıp diyenler, aslında Rabbim her yerde bizi görüyor, biliyor. Bunları eğer akledersek Rabbimin yolunda, Rabbimin istediği bir kul oluruz ve rızalığına kavuşuruz. Rabbimiz bizden ne istiyor? İyi olun, temiz olun, dürüst olun. Ay pardon. Kalbiniz temiz olsun. Nasıl döneceğimi bilemedim. Rabbim diyor ki kalbiniz temiz olsun, özün sözün bir olsun. Yani benim razı olduğum kullarından ol diyor Rabbim. Gözüm, kulağım her yerde çünkü ben yarattım seni. Sen, evet sana iradeyi verdim. Sana o güzellikleri verdim. Sen kendini kötü olasın diye ruhunu, beşer elbiseni ve vermiş olduğum nimetleri kötü etmen için seni dünyaya göndermedim. İzin istedin, geldin ve tertemiz gelmişken tertemiz de gel yanıma diyor. Yani ben senin üzülmeni istemem diyor Rabbim. Rızalığımı kazanmak istiyorsan diyor iyi bir kul ol. İyi bir insan ol. İnsan. İnsan olmak ne demek? Yani çok akıllı bir şey değilim. Çok ben okumuş bir insan değilim. İnsan olmak.
Kendine, çevrene, doğaya, Rabbine, yani Rabbinin tek olduğunu bilip sadece ondan medet ummana, kimseden medet ummanı istemiyor Rabbim. Ben varım diyor. İnsan olursan böyle olman lazım. İnsan yani ben gideyim orada kötülük yapayım, onu buna dedikodusunu yapayım ya da onun malında mülkünde gözüm olsun, hainlik yapayım, haycanları öldüreyim. Rabbimin yarattığı bütün doğayı mahvedeyim, toprağı zehirleyeyim, insanlara kötü davranayım. Karıncanın üstüne basıp geçeyim. Evde kötülükler yapayım. Zaten Rabbim görmüyor, kimse görmüyor diye düşünüyorsunuz ama hayır. İnsan olmak için iyi olacaksın. Kalbin temiz olacak, özün sözün bir olacak. Yani paylaşmayı bileceksin. Doğayla paylaşmayı bileceksin. Hadi insanları da paylaşmıyorsun ama doğayla paylaş. Güzelliği paylaş. Haycanlarla güzelliği paylaş. Yani ne bileyim, bir yağmur yağdığı zaman ondan kaçacağına onun rahmetiyle ıslan ve teşekkür et, selam ver. Yani o bereketi bize gönderen Rabbim ileride ona bile muhtaç kalacağız, susuz kalacağız. Yani bu Rabbimin vermiş olduğu güzellikleri biz kendi elimizle mahvediyoruz ve hepsine muhtaç kalacağız. Biz iyi olmazsak, biz dürüst olmazsak, iyi bir insan olmazsak hem utanacağız Rabbimin katında hem de doğayı mahvedeceğiz. Biz insanoğluna ve bütün yarattıklarına için yarattığı dünyayı biz kendi elimizle mahvediyoruz. Yani bu da bizim elimizde. Bizim mahvetmememiz gerekiyor. Rabbim uyarıyor. Yapmayın diyor. Çünkü ben güzelliklerle yarattım. Seni de güzelliklerle yarattım. Dünyadaki her şeyi de diyor. İyi olun diyor. Rabbim onu istiyor. Ve boşuna biz burada çıkıp konuşmuyoruz. Rabbim istediği için konuşuyoruz. Benim kullarıma selamımı söyleyin ve ben hepsini çok seviyorum. Ve ben çağırıyorum diyor. İyi olun diyor. Yani Rabbimin istediği bu. Bir Hacer'in peşinden koşun demiyor. Bir Talat'ın peşinden, bir de İnsanların peşinden koşun demiyor. Ben çağırıyorum diyor. Sen benim kulumsun, dönüp dolaşacağın yer benim, benim yanım diyor. Benden utanmak istemiyorsan, boynun eğik durmak istemiyorsan diyor, iyi bir kul ol diyor Rabbim. Ve yarattıklarıma da iyi davran diyor. Yani bizler de bunları söylüyoruz. Yani biz kimsenin dinine karışmıyoruz, inancına karışmıyoruz. Sadece istediğimiz Rabbimin yolunda tertemiz bir şekilde gitmemiz ve onun layık olduğu bir kul olmak istiyoruz. Yani biz böyle kendimizi arındırmaya çalışıyoruz. Ve Rabbim de istiyor ki uyarın diyor. Uyarın. İnsanoğlunu uyarın diyor. Kullarımı uyandırın diyor. Yoksa zorunlu bir uyanış olduğu zaman diyor bir anlamı kalmayacak diyor. Bir anlamı kalmayacak diyor. O yüzden her taraf yıkılmadan, dökülmeden Rabbime dönün. Af dileyin, özür dileyin. Doğadan da özür dileyin, haycanlardan da özür dileyin. Rabbimin yoluna tertemiz gidin. Sadece Rabbime ibadet edin. Sadece Rabbime. Rabbim. Başka otur Rabbinle konuş. Konuş güzelce. Ne istediğini, ondan senin hani senden ne beklediğini, nasıl bir kul olduğunu istediğini sor ve cevap verecektir. Bir kuşun kanadından sana haber gönderecektir. Bir insanoğlundan haber gönderecektir Rabbim. Rabbim o kadar yüce ki hepimizi seviyor. Hepimizi koruyor. Hani başıma şu iş geldi Rabbimin yüzünden demeyelim. Bizim yanlış kararlarımızın yüzünden geliyor. O yüzden her şeyi Rabbimizin üstüne atmayın. Yeteri kadar attık. Yüce Yaradan'ın üstüne artık atmayalım. O yüce ve var olan tek gerçek. Buna herkes eninde sonunda inanacak. İnanacak. Bu kadar Rabbimin sevgisi.